Merhabalar. Üretken Tasarım eğitim serisinde bu dersimizde üretken çalışmasına giriş yaparak önceki derslerimizde oluşturduğumuz geometrileri üretken tasarım yani Generative Design modülünde nasıl tanımlayabiliriz? Bunun üzerine çalışmalar yapacağız. Dilerseniz direkt dersimize başlayabiliriz. Şimdi normalde tasarımımızı hatırlarsanız şurada obstacle geometriler, preserve geometriler ve starting shape dediğimiz bracket'ın yani destek yapısının olduğu tasarım var. Ama bunun üzerinde hatırlarsanız oynamıştık. Şuradaki kısımları eksiltmiştik. Yani bu tam olarak bizim başlangıç shape'imiz, başlangıç şeklimiz değil. Yani data panel üzerinden biz bunu tekrar çağırabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? GE Bracket'ın starting shape, GE Bracket dediği çalışmasını sürükleyip bırakmada bakın hata yaşıyoruz. Bunu tekrar açtım. Daha sonrasında üst kısımdan Save As diyerek ayrı bir dosyaya bunu GE Bracket olarak kaydediyorum. Şöyle SS dedim ve GE Bracket Challenge üzerine projeme kaydediyorum. Daha sonrasında bu projeyi tekrar açıp bakın SS GE Bracket olarak kaydedilen çalışmamı proje 1 dediğim çalışmama sürüklüyorum. Ve gördüğünüz gibi tam olarak üstüne oturdu zaten. Eğer tam olarak üstüne gelmezse şurada Move Type üzerinden Free Move veya Point to Point aracıyla rahatlıkla taşıma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. OK dedikten sonra artık buradaki ilk GE Bracket'ı ortadan kaldırıyorum. Delete diyorum. Ve çalışmamın üzerinde bakın gördüğünüz gibi hatalar çıktı. Bunu engellemek için Fusion 360'ta yeni bir özellik var. Ctrl Z dedim. GE Bracket'ı remove diyorum. Artık buradan kaldırdı ama onunla ilişkili olan şeyleri hala tutuyor. Yani ben kesinlikle görmüyorum. Çalışmalarım içerisinde kullanmıyorum. Ama bütün çalışmalarım onun üzerinden hareket edecek ve tam olarak istediğim şey bu aslında. Break link derseniz ilk dosyayla iletişimini keser ve bu şekilde artık çalışmamız Generative Design yani üretken tasarım modülüne hazır. Buna nasıl geçiş yapacağız? Solda bulunan Design modülünden Generative Design kısmına bir kere tıklıyorum. Ve artık üretken tasarım modülüne geçiyoruz. Peki burada hatırlarsanız guide üzerinden bir rehber yardımıyla adım adım neler yapacağımızı öğrenmiştik. Şimdi ilk adımda study olarak oluşan bizim çalışmamız şöyle iki kere üzerine tıklarsanız örneğin ilk Generative Design diye bir kısaltma yaptım.
Eğer çalışmamız üzerinde şurada study, yeni bir study oluşturmak isterseniz çalışma, buna basıyoruz. Study Settings ise normalde analiz kısmında ayrıntılı bir şekilde incelediğimiz bazı stres analizlerinde veya topoloji optimizasyonu gibi kısımlarda mesh yapısı oluşturuyoruz. Bunu Generative Design üzerinde sadece Study Settings üzerinden bazı çözünürlüğü iyileştirme veya küçültme. Yani oluşturacağımız mesh yapısını ne kadar yakınsayalım, ne kadar ayrıntılı bir şekilde tanımlayalım. Burada yüzdelik olarak girebiliyoruz. Bunu %100, bunu da %0'lara yakın bir değer olarak düşünebilirsiniz. Şöyle hafifçe arttırdım. OK diyorum. Daha sonrasında Edit Model kısmına tıkladığımda tasarımda yaptığım değişiklikleri aynı şekilde burada da değiştirebiliyorum. Ama bizim çalışmamız tamamıyla zaten oturmuş durumda. Herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Sadece göstermek amaçlı örneğin şurada fillet'la alakalı bir değişiklik yapmak istersem burada Create kısmından gördüğünüz gibi bazı araçlarımız var. Modify kısmında bakın fillet, chamfer gibi araçlarımız var. Aynı şekilde olan bazı kısımları da buradan kaldırabilirsiniz. Ama bununla alakalı herhangi bir çalışmamız yok. Burada yaptığınız değişiklikler tasarımla ilişkili değil. Yani design kısmına girdiğinizde bunlarla hiç alakasız bir şekilde tekrar tasarımınızı göreceksiniz. Bu sadece simülasyon için bir araç. Ve diğer simülasyon araçlarında da bunu görmüş olmamız gerekiyor zaten. Oldukça faydalı bir araç olarak düşünebiliriz. Peki, ilk adımda Preserve Geometry. Bizim çalışmamızda normalde korumamız gereken alanlar neresi? Preserve Geometry'ye bir kere tıklıyorum. Normalde yükün bineceği kısımlar hatırlarsanız şuradaki iki tane parçamız. Şu iki tane kısmı seçtim. Peki sadece yükle mi alakalı Preserve Geometry'ler? Hayır. Constraint dediğimiz bazı noktalardan sıkıştırılması gerekiyor çalışmanın. Onları da şuradaki body'leri seçerek tanımlayabiliriz. Şu şekilde 4 body'yi seçiyorum. Şu an Preserve Geometry'leri tanımlamış oldum. Ve gördüğünüz gibi yeşil renkte yandı. Eğer gelip şuradan geometri üzerindeki ışığı kapatırsam bakın gördüğünüz gibi onlar artık ortadan kalkıyor. Bu arada şöyle bir eksiklik de fark ediyorum. Aşağıdaki obstacle geometrisinde buralar seçilmemiş bakın. Hemen gelip bunu dilerseniz tasarım üzerinden değiştirebilirsiniz. Design üzerinden düzeltebilirsiniz. Dilerseniz tasarımda böyle kalsın, ben Edit Model üzerinden düzelteyim derseniz bakın Edit Model'a girdim. Şuradaki yüzeye tıklayıp del diyorum.
Klavye tuşundan Delete'e basıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada artık çalışmamı Generative Design üzerinden böyle yöneteceğim. Ama Design'e geçiş yaptığımda hala öyle olduğunu, tasarımda bir değişiklik olmadığını görebiliriz. Yani bu gibi kısımlarda Edit Model kesinlikle işlerimizi hızlandıracaktır. Peki obstacle geometri nasıl tanımlayacağız? Engel olarak bazı kısımları tanımlamamız gerekiyor. Orada herhangi bir geometri oluşmasın. Bakın şu örnekte çok güzel tanımlamış. Bir tekerlek üzerinde bir tutucu oluşturmak istiyoruz Generative Design'la. Ama tekerleğin herhangi bir kesişiminde tasarım olmaması gerekiyor. Orada bir mesh yapısı oluşmaması gerekiyor. O yüzden gördüğünüz gibi obstacle geometrileri bu şekilde seçiyoruz. Alt kısmı ve şurada tanımladığımız bütün geometrileri obstacle olarak seçtim. Engel parçalarımı da bu şekilde tanımladım. Şu an ulaştığımız nokta data panelinde hatırlarsanız GE Bracket'ın çalıştırmak için oluşturduğu bütün görsellerdi. Şu an ilk adımda tanımladığımız aslında bütün geometrileri nasıl çizeceğimizle alakalı ve nasıl tanımlayacağımızla alakalı çalışmaları yaptık. Generative Design'da bu noktaya gelene kadar aslında eğer aklınızda bulunan projeler varsa mantığını tanımlatabilmek için, size anlatabilmek için bu şekilde bir yöntem uygulamak istedim. Eğer çizmek istemezseniz direkt GE Bracket'ın çalışmasını data panel üzerinden alıp bu noktadan sonra beraber devam edebiliriz. Bu noktadan sonra ise artık geometriler üzerinde bazı kuvvetler uygulayacağız. Bazı constraint'ler belirleyeceğiz. Daha sonrasında üretim yöntemi dediğimiz hem malzeme hem de bazı güvenlik katsayıları gibi çalışmaları burada tanımlayacağız. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.